Merhaba dostlar. Yarım asırı bulan gazetecilik hayatımda ünlüler dünyasından pek çok ilginç olayla karşılaştım. Ama inanın böyle bir rezilliği hiç daha önce hiç görmemiştim. Bu Metin Akpınar'ın otuz beş yıl önce evlilik dışı ilişki kurduğu kadından dünyaya gelen ikiz kızlarından Duygu Nebioğlu konuşmaya devam ediyor. Duygu Nebioğlu en son e, Sabah gazetesine bir röportaj verdi ve orada yaptığı açıklamada annemin evlilik dışı ilişkisinden dört çocuğu var. Dört çocuğu var. İkisi biziz, ben ve ikizim. Bir tane ablam var. Onun da babası çok ünlü ve o da ablamı kabul etmiyor dedi. Dördüncüden de hiç söz etmedim. O, o da ama hepsi, bu dört evladın da hepsi çocuk esirgeme kurumu yurtlarında büyümüşler. Annesi doğurmuş, oraya bırakmış. Ama diyor ablamın babası ablamı kabul etmediği gibi onunla hiç görüşmek de istemedi. Metin Akpınar hiç değilse benimle görüştü diyor. Ben nasıl Metin Akpınar'a benziyorsam o da babasına çok benziyor. Medya dünyasından çok ünlü bir isim onun babası diyor. Ve Duygu Nebioğlu'nun söylediği kişinin Uğur Dündar olduğu iddia edildi arkadaşlar. Bugün Sabah gazetesinde yayınlanan haberde Uğur Dündar'a babalık davası açıldı ve davanın yedi Haziran'da görüleceği yazıldı. Uğur Dündar ise bugün iddialara cevap verdi. Bugünkü bir gazetede hakkımda babalık davası açıldı ve Haziran ayında karara bağlanacağı e, yazılıyor. Bugüne kadar mahkemenin gizlilik kararına uyduk ve hep sustuk. Ama madem ki karşı taraftan biri konuştu, kısaca net bir cevap vereyim diyor Uğur Dündar. Mahkemenin her iki tarafı sevk ettiği ve son sözü söyleyecek olan Adli Tıp Kurumu D N A incelemesini bitirdi ve biyolojik babalık iddiasını reddetti. Benim ve avukatım Murat Ergün için konu kapanmıştır. Uğur Dündar, Adli Tıp Kurumu'nun D N A incelemesi sonucu kendisinin o kızın, Duygu Nebioğlu'nun sözünü ettiği ablasının, e, ablasının babası olmadığının ispatlandığını söylüyor. Tabii yine yedi Haziran'da duruşma görülecek. İlginç. Bakalım daha neler duyacağız bu konuyla ilgili olarak. Bakalım.